My chest no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They wanna know a thing about you. You seal that. Kill
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, C S G O'da crosshair değiştirmeyi göstereceğim. Aslında çok kolay. E, crosshair derken yani şuradaki imleç oyuna başladığımızda neden? Difficult. Ha, bunu eski haline dönüyor. Bu şey e, oyuna başladığımızda gösterdiğim şu haritayla e, bunu değiştirebilirsiniz. E, buraya tıkladığınızda ha, şurada değişiyor. E, şöyle yani bu genelde ağır silahlar için, hep A W P takılmak isteyenler için, sniper yani. Bu biraz kötüymüş ama. Neyse, böyle küçük versiyon küçükler de var. Ne yok yani. Ama ben e, en çok şunu tercih ediyorum nedense bilmiyorum. Biraz daha güzel geldi. Yok lan, bu değildi. Bunun küçük versiyonu vardı da neyse. Heh. Eğer takım arkadaşınıza vuruyorsanız bu imleç size göre daha iyi. Düşmanlar da kırmızı ol kırmızı, dostlarda ise çarpı işareti çıkıyor ama ben şu anda bunda olduğum için çıkmıyor. Şuraya şimdi de herkes ölecek galiba. Anne öldü. Şimdi buradan başlayacaklar. Burada işte alıştırma yapabilirsiniz adam vurmakta. Şöyle. Ben gidince de söylüyor lan arkamdan. Ee, ben genelde kullandığımı seçeceğim. Furlan. Heh. Oldu mu? Dur lan bir bakayım bir. Yok. Arkadaşlar M P yedi kafadan tek atmıyormuş. Bunu da burada öğrendik. M dört A dörde bakalım kafadan tek atıyor mu? Lan. Abi benim tıkıldı ya. Hep de şey tıklıyor.
Lan M dört A dördü mü aldı zaten? Ege sen olduğun yerde dur be. Dur lan olduğun yerde. Heh, durdu. Bu da mı atmıyor? Tek mermi, tek mermiyle sadece A K kırk yedi kafadan alıyor. Şunu da bir vuralım da bir şey olmaz. Şu yerden falan değiştirebilirsiniz haritaları falan. Bak değiş, değişiyor. E ben şu kalsın ya arka. Yok, neyse. Clear'mış bu. Neden clear? Anlamadım. Şimdi şuraya geçtiğimiz anda hepsi ölecek. Evet, şimdi burada spawnlanacaklar. Ben buradan adamları vurmakta alıştırma falan. Mermi galiba yani mermi hiç bit mermi de hiç bitmiyor. İyice sıkın yani. Böyle alıştırma yapın kendinize. Böylece e, crosshair'inizi hem ayarlamış olursunuz hem de iyi bir oyuncu olabilirsiniz C S G O'da. E, neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.